Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün pazar, pazar günü borsa sohbeti ne yapalım diye düşündük. Borsa İstanbul'u genel olarak anlattık. Borsa İstanbul'da teknik analizimizi yaptık. Yol haritamızı zaten biliyorsunuz. Sizlerden gelen genelde bugün bir tweet attım. Atmış olduğum tweet her tür siyasiyi dinleyince finansal okuryazarlığın ne kadar önemli olduğunu ve borsanın bizler için tek çıkış yolu olduğuna dair bir tweet attım. Bununla ilgili Selçuk Bey işte temel analizle ilgili bilgileri nereden alabiliriz? Finansal okuryazarlıkla ilgili bilgileri nereden alabiliriz dendi. Tabii benim şu üst sizlere göre sağ üst köşede yayınlamış olduğum yerde yüze yakın borsa eğitim videom var. Bu borsa eğitim videolarından istediğiniz şeyi seçip izleyebilirsiniz. Teknik analiz hariç. Çünkü teknik analizde gerçekten çok uzman birisi değilim. İşin açıkçası temel analizde de çok uzman veya böyle yetkili bir insan değilim. Gerçekten akademik olarak kendini yetiştirmiş iyi üstadlar olduğuna da eminim ve sizlere tavsiyem hem teknik analizde hem de temel analizde güzel ciddi eğitimlere katılmanızdır. O ama bir amatör yatırımcı olarak Selçuk Bey Finans Sohbet olarak sizler temel analizde nelere dikkat ediyorsunuz diye bana sorarsanız arkadaşlar, ben son zamanlarda oldukça fazla itibarsızlaştırılan temel rasyolar vardır. Bu temel rasyolar nedir arkadaşlar? İşte fiyat kazanç oranları, piyasa defter değeri. E yani şimdi ilk olarak başladığınızda insan şunu ister. Yani ben ne kadar para yatıracağım? Yatırdığım paranın sonucunda ben ne kadar para kazanacağım? Bu kadar basit. Bu ölçeği gösteren F K'dır arkadaşlar. Yani fiyat kazanç. Fiyat nedir? Ben Akbank'ı kendim takip ettiğimden dolayı Akbank'ı söylüyorum. Oysa bu tip rasyolar hemen hemen her şirkette aynıdır. Duran varlıklar ve dönen varlıkları da geleceğiz. Onları da anlatacağız. Temel olarak yani borsaya başlayan bir adamın bilmesi gereken en temel şeylerden bahsediyoruz. Çünkü on dakika içerisinde temel analizin tamamını anlatmak mümkün değil arkadaşlar. Yani bunun ciddi bir oturması lazım, ciddi bir programın yapılması lazım, ciddi derslere falan bölünmesi lazım. Eğer vakti ve zamanı çok olan arkadaş varsa bu insanlardan, profesyonel insanlardan veya temel analizi ve teknik analizi iyi bilen insanlardan ders almasını tavsiye ediyorum dedim. Şimdi ben neye bakıyorum? Öncelikle bir şirketin sermayesine. Şirketin sermayesi nedir? Şirketin sermayesi o şirketin piyasadaki lot hisse adedidir. Pay adedidir yani. Yani o şirket işte bu kadar sermaye koymuş, bu şirketi kurmuş, bu kadar sermayeyle de pay, yani bir T L nominal değerli hissesi. Bugün Akbank'a baktığımızda Akbank beş nokta iki milyar T L sermayesi var. Eğer Akbank'ı siz beş nokta iki milyar T L sermayesini satın alabilirseniz Akbank'ın sahibi oluyorsunuz. Bu kadar basit.
Ama Akbank'ın bu beş nokta iki milyar T L sermayesi, yani bir lirası Akbank kurulurken ortaya konan beş nokta iki milyar T L'nin işte o zaman Sabancı Holding kurulunda bir liraya koyduğu hisse bugün on altı nokta sıfır beş kat değerlenmiş. Çünkü neden? Hissenin değeri on altı virgül sıfır beş. O zaman biz nereden geliyoruz? O zaman beş nokta iki milyar T L, aslında beş nokta iki milyar T L değil. Bu on altı nokta sıfır beş kat değerlenmiş. Çarpı on altı sıfır nokta beş dersek seksen üç milyar dört yüz altmış milyon T L olur arkadaşlar. He. İşte seksen üç milyar dört yüz altmış milyon T L varsa Akbank'ı satın alırsın. Akbank'ı anlatıyorum. Şişe de aynı, Turkcell de aynı, Tüpraş da aynı, Kontrolmatik de aynı, Ereğli de aynı. Hangi hisse isterseniz hepsi aynıdır yani. Mantık aynıdır. Tamam. Ancak bilançoya bakıyoruz. Bilançoya baktığımızda arkadaşlar öz kaynaklarına geliyoruz. He. Şimdi temel verilerde öz kaynaklar. Öz kaynaklar nedir arkadaşlar? Çok basit anlamda, çok basit. Bir şirketin alacaklarını alıyor. Vereceklerini verdikten sonra, yani alacaklarını aldı, vereceklerini verdi. O noktada ben faaliyetlerimi bitiriyorum diyor. Alacağımı aldım, vereceğimi de verdim. Geriye kalan nedir? O miktar. Akbank'a baktığımızda yüz elli üç nokta yedi yüz kırk bir milyon T L kalıyor. Yani Akbank bugün alacaklarını aldığı zaman piyasadan, vereceklerini verdiği zaman yüz elli üç milyar yüz kırk dört milyon T L'si kalıyor. Oysa şirket kaç liradan değerlendiriliyor? seksen üç milyar dört yüz altmış milyon. Hesapladık ya, hissesi on altı nokta sıfır beş, sermayesi beş nokta iki bu. O zaman seksen üç, yani ne kadardan değerlendiriliyor? seksen üç nokta dört yüz altmış milyar bölü yüz elli üç milyar yedi yüz kırk bir milyon dersek arkadaşlar sıfır virgül elli dört piyasa değeri, defter değeri çıkar. Ha, demek ki o şirket aslında bir şirketin yani öz kaynaklarının değerinde fiyatlanıyorsa, bakın o şirketin öz kaynakları, yani alacaklarını aldıktan sonra vereceklerini verdikten sonra öz kaynakları üzerinden değerlendiriliyorsa piyasa değeri, defter değeri bir demektir. Bu kadar basit. Eğer öz kaynaklarının iki katı fiyatından değerlendiriliyorsa piyasa değeri, defter değeri iki demektir. Bu kadar basit. Çok basit. Yatırım yapan şirketlere geleceğiz. Onları anlatacağız. Şimdi biz temelden bahsediyoruz. Fiyat kazanç nedir arkadaşlar? F K. F K ise bakıyoruz mesela Akbank'ın F K'sı nedir? bir nokta otuz üç. Ha, bir nokta otuz üç ne demektir arkadaşlar? Akbank'ın işte bu iki bin yirmi üç yılının birinci çeyreğinin şeyi geldi. Ee, bilançosu geldi.
İşte bunu yıllıklandırdığın zaman iki bin yirmi ikinin ikinci, üçüncü, dördüncü çeyreklerine bu birinci çeyreğe kattığın zaman diyor ki Akbank bu şekilde giderse bu yıl altmış iki milyar altı yüz seksen sekiz milyon T L kar edebilir. Ha, o zaman hissesine böldüğümüz altmış iki milyar altı yüz seksen sekiz milyon bölü beş nokta iki sermaye böldüğümüzde on iki lira sıfır beş kuruş kar edebilir. Evet, on iki lira sıfır altı kuruş diyelim, hatta küsuratı da var. Hissenin değerine kadar on altı nokta sıfır beş bölü on iki nokta sıfır beş dersek arkadaşlar bakın ne bulduk? F K bir nokta otuz üç. Şimdi bakıyoruz F K'ya bir nokta otuz üç. Demek ki Akbank bu performansını sürdürürse yapmış olduğunuz şirketin bir yıl sıfır nokta otuz üç ay, yani şöyle hesap, bir yıl on iki ay sıfır nokta otuz üç çarpı on iki, o da ne yapıyor? Yaklaşık dört ay, on iki artı dört ay on altı ay. Yani şirketin yatıracağınız parayı on altı ay sonra bu şirket size kazandırır diyor. Kazandırır diyor. Ama şimdi Mehmet Hocam seyrediyorsa tabii bu videoyu bilemiyorum. Mehmet Fırat Dicle Hocam her zaman şöyle söyler. Ya arkadaş şekerin, unun, tuzun F K'sı bir diyor. Haklı. Ben diyor işte bir buçuk F K'lı şirket niye alayım? iki F K'lı şirket niye alayım? Çünkü niye? Enflasyon var. İşte yüz lira olan bir gıda ürünü seneye iki yüz lira oluyor veya yirmi beş lira olan gıda ürünü seneye elli lira oluyor. yirmi beş lira para kazandırıyor. E ne? Değil mi? Değil mi? yirmi beş liraya aldığınız şey, işte seneye bir yirmi beş liraya diş macunu aldıysan seneye elli lira oluyor. E bu daha uygun. Onun F K'sı bir oluyor. O zaman ne oluyor? iki F K'lı, üç F K'lı şirket veya iki buçuk F K'lı şirket gündeme göre pahalı oluyor. Neye göre? Enflasyona göre. İşte biz de burada diyoruz ki enflasyon çok tehlikeli bir şey. Yani enflasyon şirketlerin sermayesini eriten, öz kaynaklarını tüketen bir erozyondur. O yüzden enflasyonu çok fazla sevmiyoruz. Kısa sürelerde olabilir ama uzun süreli olduğu zaman bu bir morfin etkisi yaratıyor. Ama uzun sürede morfin verdiğiniz zaman da hasta masada kalıyor. Konuyu dağıtmayalım. Şimdi F K'yı, piyasa değeri, defter değeri, sermayeyi bunları öğrendik. Peki Selçuk Bey, bilançolarda neye bakıyorsunuz? Şimdi bilançolarda veya yatırım yapan şirketlerde. Şimdi bilançolarda en çok neye bakarım ben? Öz kaynaklardan sonra toplam varlıklarına bakarım. Yani o şirketin toplam varlıkları nedir, ne değildir? Bir de o şirketin toplam varlıklarının yüzde kaçı duran varlıklardan oluşuyor, yüzde kaçı dönen varlıklardan oluşuyor. Duran varlıklar pasif kaynaklardır. Bankalardaki gibi, finans şirketlerindeki gibi ama sanayi şirketlerinin duran varlıkları, dönen varlıklar bankaların veya finans şirketlerinin aktifleridir. Sanayi şirketlerinin dönen varlıklar aktifleridir. Şimdi enflasyonun düşük olduğu ortamlarda, enflasyon düşük olduğu ve kendi hangi para birimini kullanıyorsunuz? Milli paramız yani T L'nin değerli olduğu zamanlarda duran varlıklardan ziyade dönen varlıklar daha kıymetli olur.
Ancak enflasyonun patladığı, devalüasyonu yediğiniz zamanlarda, değil mi? Devalüasyonu yediğiniz zamanlarda dönen varlıkların kıymeti azalır. Duran varlıkların kıymeti artar. Duran varlıkların kıymeti. İşte duran varlıklar eğer çok olursa nedir? Mesela Ereğli'nin duran varlıkları çoktur. Çimento şirketlerinin veya sanayi şirketlerinin duran varlıkları çoktur. Şişenin duran varlıkları çoktur. Enflasyon patladığı anda beş yüz bin liralık bu ev oldu altı milyon. İşte duran varlık. Ama cebimdeki iki yüz T L'nin değeri oldu yüz T L. Dönen varlık cebimdeki iki yüz T L. Dönen varlık değil mi? İşte bunun şeyi düşüyor. O zaman ne oldu arkadaşlar? Toplam kaynaklarında duran varlığı olan şirketler çok daha hızlı değerlendi piyasada. Ama öz kaynakları çoğunlukla dönen varlıklardan oluşan şirketler, factoring, leasing, banka gibi şirketler ne oldu arkadaşlar? Bunların değeri düştü. E şimdi diyoruz ya arkadaş, piyasa değeri, defter değeri Akbank'ın sıfır elli dört. Niye sıfır elli dört? Bir arkadaşımın en az öz kaynakları kadar değerlendirilemez mi? Yatırımcı şöyle düşünüyor. Akbank'ın yüz elli dört milyar T L öz kaynakları var diyor ama bölü bir nokta elli bir desek enflasyon var. Aslında Akbank'ın kaynakları, öz kaynakları yüz milyar diyor yatırımcı. Niye? Çünkü bu yüz elli üç yüz elli dört milyar T L'nin elli üç milyar T L'sini bu enflasyon eritir diyor. Erittiği zaman da işte yüz bölü beş nokta iki dediğinizde aslında hisse başına on dokuz nokta yirmi üç. Yani burada bu enflasyonun yıkıcı etkisini görüyorsunuz. Nerede? Finans şirketlerinde. Akbank'ın elbette duran varlıkları da var. Ama duran varlıkları bir sanayi şirketine göre fazla değil. Ancak enflasyon hızlı düşerse bu sefer daha çok öz kaynakları dönen varlıklardan oluşan ve T L nakit akış dengesi iyi olan şirketler diyoruz ya. T L nakit akış dengesi iyi olan şirketler nedir? İşte bankalar. Düşünebiliyor musunuz? on milyar, on beş milyar T L kazanıyor. O zaman bunlar birer, yani T L dolar karşısında değer kazandığı anda bu bankalar birer dolar basma makinesi gibi olurlar. T L üretirler, T L kazanırlar ama T L dolar karşısında değer kazandığı için deli gibi dolar kazanıyor. Fed'in Merkez Bankası gibi olur. İşte o zaman bankalar iki dolar, iki buçuk dolar, üç dolar, dört dolar gider. Ama en önemli şart nedir arkadaşlar? Enflasyonun düşmesidir. Enflasyon düşecek. Bir diğer husus nedir arkadaşlar? Bir diğer husus yatırım yapan şirketler. Yatırım yapan şirketleri nasıl değerlendirilir? İşte deniyor beş milyar dolar yatırım yapıyor, üç milyar dolar yatırım, iki milyar dolar yatırım yapıyor. <clears throat> İşte buralarda ileriye yönelik yatırım yapan <coughs> şirketler olduğu zaman bunların F K'sı büyür.
F K'sı büyür ama bizim aldığımız done bilançodur. Arkadaş yatırım yapıyorsan varlıklarda görmemiz lazım bunu. Ya duran varlıklarda göreceğiz ya dönen varlıklarda göreceğiz. Toplam varlıklarında görmemiz lazım. Yani toplam varlıklar yapılan yatırımlarında bir en nihai sonucudur. Peki bugün bir milyon dolarlık yatırımın hasılata etkisi ne olur? Genelde benim tecrübelerime bakar, bakarsınız, benim tecrübelerime dayanarak bir milyon dolarlık bir yatırım yirmi milyar T L'dir arkadaşlar. Bakın yirmi milyar T L'dir. yirmi milyar T L'lik bir yatırımın şirkete bir nokta yirmi beş hasılata katkısı olur. Yani yirmi çarpı bir nokta yirmi beş yirmi milyar dolar, yirmi milyar T L'lik yani bir milyon dolar yatırım yapıyorsanız hasılata yirmi beş milyar T L katkısı olur. Özür dilerim. Ee, bir yirmi beş milyar, yirmi beş milyon T L katkısı olur. Milyarlar, milyonlar. Ben böyle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç bazen karıştırıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Çünkü bir anda ben de gittim böyle yirmi beş milyardan bir milyon dolar falan şey yapamadım. yirmi beş yani bir milyon dolar yirmi milyon T L. yirmi milyon T L'lik bir yatırım yapıyorsa da bunun hasılata katkısı yirmi beş milyon T L olur. yirmi beş milyon T L nedir arkadaşlar? Ancak bu hasılatın hepsi net karlılığa etkiler mi? Etkilemez. Hepsi net karlılığa etkilemez. Ne, ne olur? En fazla yüzde yirmi ile yüzde otuz arası bir şey yapabilir. Net karlılığa etkileyebilir. yüzde yirmi alırsak, kötümser olursak arkadaşlar, yüzde yirmi aldığımızda da ne olur? yirmi milyon T L'lik bir yatırımın yılda yirmi beş milyon T L'lik bir hasılata neden olur. O da beş milyon T L'lik bir net karlılığa etkisi olur. İşte bu değerlerden yani bir nokta yirmi beş çarpanıyla bir projeksiyon yapabilirsiniz şirkete. Şirketin böylece geleceğe yönelik hasılatını, geleceğe yönelik öz kaynaklarını, geleceğe yönelik borç ödeme dengesini hesaplayabilirsiniz. Ancak şirketin yatırım yaptığı alanın inşaat olması, enerji olması, tarım olması, G olması bazı ufak tefek farklılıklar yapabilir. Yani bazısında bir nokta yirmi beş çarpan olur, bazısında bir nokta elli çarpan olur, bazısında bir nokta otuz olur, bazısında bir nokta bir olur. Ama genelde bir nokta yirmi beştir. Has, net karla etki de öyledir. yüzde otuz, yüzde otuz beşe varan, e, net karlılık da olabilir. Yani bir yüz liralık bir malın otuz beş lirası net kar da bırakabilir, on beş lirası da net kar. Bunlar da değişebilir. İşte bunları tahmin etmek de bazen zordur, güçtür. Zaten o yüzden yatırım yapan bir şirketin ileriye yönelik projeksiyonunu çıkartmak her baba yiğidin harcı da değildir. O yüzden gerçekten bankaya yapılan bir yatırım, mesela Akbank'ın yirmi milyon dolarlık işte bir Avrupa'da işte geleceğin bankacılık teknolojileriyle ilgili bir yatırım yapması için bir şirket kurdu. E şimdi bunun katkısı ne olabilir? Bankacılık için, mesela inşaat için, enerji için, otomotiv için bunları hesaplamak biraz güçtür. Ancak genel olarak benim tecrübelerime göre bir nokta yirmi beş bir çarpan vardır.
Yine laf uzattık, on beş dakikalara geldik. Benim baktığım temel rasyolar, temel işler bunlardır arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. İnşallah salı günü güzel bir açılış olur. Çünkü pazartesi günü işçi bayramı sanırım. İşçilerimizin bayramını da buradan kutlayalım. Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar.